Kaçak Allah. Kaçak oyuncular herkese merhaba arkadaşlar. Bugün o, bırak ağzımdaki besin. Ha. Hunger Games oynuyoruz. Yanımda da Yiğit ve Nazım var. Ortaya gidelim beyler. Yiğit'te hack var. Bizim için iyi, sizin için kötü. Neredesin oğlum? Ortada kal.
Manyak şeyler aldım.
İyi Nazım bekle.
Da Diamond da var.
At bana diamond'ı.
Niye sana diyorum Allah Allah.
İyi beni takip et.
Ne oluyor?
Değil.
Taş kılıç geliyor.
Abi çabuk gel oğlum, taş kılıçlı bir adam var. Sen nasıl hackersın?
Geliyor. Öldürdü.
Na, öldün mü Nazım?
Hayır öldü.
Öldürdün mü onu? Ha, ölmüş.
Yakında hiçbir işe yaramadı.
Lan seni hacker diye adamsın zannettik lan. Kim, ben mi? Ne yaptım lan?
Aynen sen koştun.
Ben, sen orada mıydın? Sen orada mıydın oğlum? Hadi be, ben çok uzaktasın zannediyorum. Neredesin? He, tam suya geldim, yoksun. Aa, taş kılıç oldu.
Öldü.
Öldün mü?
Evet.
Ya tamam abi, özür dilerim ben. Sen hackersın diye hani böyle ne bileyim. Evet. Ha siktir. Tamam oğlum, yanlışlıkla oldu. Aa, düşüyorum. Düşüyorum. Ekmek yiyeceğim. Chest. <laughs> What the hell? Hell, oh my god. Oh my god. Oh my god. Bir bak bana, diamond da çıktı. Bir. Nazım'da da vardı, keşke ölmeseydi.
Sen kaçıncı öyle oldun?
Dur ben bir.
Ha, bundan da olta çıktı. Bir de beş tane daha ok, yemek. Tamam, çok güzel.
Bir de yay olsa
Ben senin... Aa bir tane chest var ağacın orada. Sen in.
Dur dur ben şuraları bir sömüreyim.
Oğlum oralarda sömürülecek bir şey yok.
Ha, tamam iniyorum. Ben de pastamı yiyeyim bari.
Pas mı?
E, yakınında hiç yok. Merak etme. En yakın adam yaklaşık elli blok ötede.
İyi.
Yani ya da yüz blok. Görmez seni. Abi hacker diyorlar.
Ha?
Birine hacker diyorlar. Umarım ben değilimdir.
Tüh.
Yok ben, oğlum bana demiyorlar.
Tabii oğlum sen iki dakikada öldün. Kimse ne hacker zannedecek. Ağacın orada chest var diyordun. Nerede?
Gel.
Steam var. Ee, ayakkabı çıktı. Yemek çıktı.
Dur ya ben sana
Ayakkabı giy.
Full armorum abicim.
full değil armorsun da. Ay.
Yarı iron, yarı...
Nereye?
Bak oradan dümdüz ilerle soluna doğru ama orada, orada bir şey var.
Ya öyle mi?
Bir de bir adam var. Alabilir misin? Uzakta. Dur ben bakayım ben
Demirim var, bayağı yemek var. Nerede?
Geliyor oğlum o full iron. Ve geldi geldi.
Nerede? Nerede lan?
Geldi hemen al çıkışta.
Alabilir misin lan?
Alamazsın. On canın kaldı. Onun daha hiç yok.
Olta ne yapıyorsun?
Daha hiç gitmedi oğlum o adamın canı. Senin dokuz K altı.
<laughs> Aa, kaçıyorum.
Onun üç kaldı.
Allah bismillah. Canım dolsun da alacağım.
Chest var.
Biz de ne yapalım?
Abi ben iki oyun daha oynayıp çıkacağım. Ya çıkmam gerekiyor.
Neden? İyi, ben Nazım'la oynarım. Adam hala geliyor mu?
Geliyor. De şey yarın yine aynı saatlerde ben olurum. Zaten her gün aynı saatlerde olurum ben.
Tamam.
İki üç
Ay ay ay. Adam geldi mi lan?
Peşinde hala peşinde.
Fark açtım mı yoksa o mu açtı?
Ee, yok ya. Aynı.
Ok atıyor lan herif. Aynı fark değil. Sağa sola gidiyorum.
Tamam artık açtın açtın. Arayı açtın. Hala peşinde ama.
Ok atmaya durdu.
Ormana sal. Ormanda seni kaybeder neredeyse.
Canı dolmaz kaldı.
Ya fark ettim. Aa, farkı kapadı değil mi?
Oo, hem de nasıl?
Dibimde mi?
Yok o kadar da değil ama.
Şu an bir durup yemek yiyebilir miyim peki?
Hayır.
Ha.
Ben sana yemek bulacağım zaman söyleyeceğim.
İyi, kaçıyorum ormanda.
Adam yemek gitti, kaç.
Hadi lan.
Hı hı.
Açtı mı farkı?
Açıl. Gitti gitti. Yemek yiyebilirsin. Bayağı var fark.
Ben biraz daha kaçayım.
Oğlum kaçmana gerek yok.
Ha, adam gitmiş lan.
Dedim ya adam gitti.
İyi lan, atlattım. Whoopahoo!
Bu belayı da atlattık.
Hoppala paşam.
Gelmiyor. Dur ben sana adam bulacağım eğer alınacak varsa.
Aa, deathmatch diyor oğlum.
Ne? Oha. Diamond kılıcın varsa bir şansın var hani.
Aynen, çünkü iyiyim şu an.
Hani e, o adam deathmatch'e kalacak, sen deathmatch'e kalacaksın, bir de kim de...
Ne yapayım?
Oha. Her kılıcı en fazla taş kılıç.
Hadi lan.
Ve şu anda oyundaki en iyi adam o adam. Yani senin kaçtığın adam.
Hala peşimde mi o?
Yok yok değil. Ama dibinde, bir dakika, dibinde dibinde kaç kaç kaç, dibinde dibinde.
As.
Seni görebilir oğlum.
Yapma bunu.
Dur bakayım adam neyle ilgileniyor. Aman boş ver, seni göremez zaten, on saniye kaldı.
Woo! Gençler video çıktı. Ne? Biri bana şey attı, kurabiye. Aha yerde item var. Allah, tam alacaktım.
Abi. Team of Kill Hacker.
Ne yapacağım topu?
Sana gelecekler bence. Bak sana geliyorlar. Ben hepinizin canlarını görebiliyorum. Sen öldün öldün öldün.
<laughs> Koş.
Bir canı var.
<laughs>
Onlar önce birbirini alsın da ben seni
Hmm. Vallahi ben kaçıyorum gençler, haydi eyvallah.
Abi o tarafa doğru kaçarsan return spawn derler orada.
Biliyorum.
Aldığı anda saldır.
Geliyor, geliyorlar. on dört can, on iki can, senin yedi canın var.
Uf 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 uf.
Şu Blargen yirmi diğerini almaya çalışıyor. Şu anda onlar savaşıyor. Sen canını doldur.
İyi aynen. Kaç la kaç la. Siz ikiniz savaşın aynen.
Bakalım hangisi alır. Blargen. Vallahi Blargen'e herhangi bir şey olmadı. Blargen'e birinin canı. Oha. İkisinin de canı.
Alırım adamı. <laughs> İşte budur be. Neyse gençler, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İlk oyunumu kazandım. Ee, çok özel bir duygu.
Adamda o kadar diamond varmış be.
Üç tane diamond'ım oldu oğlum.
Oyunu kaybeden.
Neyse gençler, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.